Cemcel Edit İnceleme.
Sen benim için doğdun, hemen benden soğudun. Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim. Yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim.
Yani normalde böyle sadece tek bir fotoğraf kullanıldığı zaman editleri çok sevmiyorum arkadaşlar. Ama hani bir saniye göstereyim. Bir bakar mısınız, yani o kadar güzel yapılmış ki bu shop. Hani birleştirmesi olsun, bu çatlak kısımlar olsun. Yani tam anlamıyla mükemmel. Yani bunu yapan kişi her kimse gerçekten çok güzel olmuş. Ama bu bir kitap kapağı da olabilir. İmkansızın adı diyor. Mesela bir dizi kapağı falan da olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum ama gerçekten çok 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 güzel. Aşırı derecede emek verilmiş. Hakikaten ben şu anda şu shop'a 100 puan veririm yani. 10 üzerinden 100 veririm. Yine edit'e dönecek olursak, edit dediğim gibi tek bir fotoğraf kullanmasını sevmiyorum ama o kadar güzel bir shop ki edit'i de çok beğendim. Hemen like'ımı da veriyorum. Bu emeğe karşılıksız kalamazdım.